Eğer genç oyuncuları küçümsüyorsan, onların potansiyelini görmezden geliyorsan ama futbolun sürprizlerini seviyorsan, beklenmedik anların heyecanını arıyorsan, Desire Doue'ye bir göz atmalısın. Onu yakından takip etmelisin. Break. Çünkü o bildiğin tüm kuralları yıktı. Alışılmışın dışına çıktı ve futbol dünyasına yeni bir soluk getirdi. Şimdi hikayesini dinle. Bu genç yeteneğin nasıl zirveye tırmandığını öğren. Desire Doue, henüz on dokuz yaşında, gencecik bir futbolcu ve bu yaşta P S G, Inter, Şampiyonlar Ligi finalinde sahneye çıktı. Böylesine büyük bir maçta forma giydi. Bir düşün, binlerce taraftar, tribünleri doldurmuş, coşkulu bir atmosfer. Milyonlarca göz, ekranları başında maçı takip ediyor, heyecanla sonucu bekliyor. Ve o heyecan dolu atmosfer, Şampiyonlar Ligi finalinin o büyülü ambiyansı. Ama Doue hiç korkmadı. O baskıyı hissetmedi bile. Sahada adeta bir yıldız gibi parladı. Yeteneğini sergilemekten çekinmedi. Maçın hemen başında attığı ilk kritik pas ile takım arkadaşlarına umut aşıladı. Takımına güven verdi. Onların moralini yükseltti. Birinci dakikada ise yaptığı müthiş çalım rakiplerini şaşkına çevirdi. Sosyal medyada viral oldu. Herkes o çalımın büyüsüne kapıldı. Taraftarlar, on dokuz yaşındaki bu çocuk adeta bir fırtına gibi esti. Resmen Inter'i dağıttı diye tweet attı. Onun performansı dillere destan oldu. Bu ilk yarıda topa sahip olma oranı yüzde doksan iki ile oynadı. Takımının oyuna ne kadar hakim olduğunu gösterdi. Toplamda yedi başarılı dribling yaptı. Rakiplerini çaresiz bıraktı. Ve unutma, bu rakamlar onu sadece yetenekli bir oyuncu değil, aynı zamanda finale çıkan en genç Fransız oyunculardan biri yaptı. Bu büyük bir onur. Ayrıca Şampiyonlar Ligi finalinde o dev arenada ilk on bir başlayan en genç oyunculardan biri olarak adını altın harflerle yazdırdı. Tarihe geçti. Unutulmaz bir anı yaşadı. Bu inanılmaz bir başarı. Gerçekten takdire şayan ama sadece istatistiklerle değil, sadece sayılarla değil, kalbiyle de oynadı. Tüm ruhunu ortaya koydu. Son dakikalarda yaptığı kritik müdahale takımının galibiyetini kurtardı. Inter'in net golünü önledi. Skoru eşitlemelerine izin vermedi. P S G taraftarları tribünlerde coşkuyla "Doue varsa korku yok" diye bağırmaya başladı. Onun varlığı onlara güven veriyordu. Küçük yaşına rağmen bu kadar genç olmasına karşın böylesine büyük bir sahnede, bu kadar önemli bir maçta, bu kadar olgun oynamak gerçekten nadir görülür. Onun yeteneği gerçekten olağanüstü. Break, antrenörü bile onun performansından çok etkilendi. Doue geleceğin yıldızı olacak dedi. Onun potansiyelinin farkında olduğunu belirtti. Bir futbol sever olarak, bir futbol tutkunu olarak ileride adını çok daha fazla duyacağımız kesin. Onun yükselişine tanık olacağız.
Kısacası Desire Doue futbol dünyasına damgasını vurdu. Sadece bir maç değil, sadece bir galibiyet değil, bir tarih yazdı. Futbol tarihine adını yazdırdı. Sen de bu genç yıldızın peşinden gitmek istiyorsan, onun başarılarını takip etmek istiyorsan, videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutma. Onun yolculuğunda bize katıl. Futbolun yeni yıldızı Desire Doue, onun parlamasına şahit oluyoruz.